YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun veya benim bu videomun altında tıklayın, abone olun. Şiir türlerinde serbest şiir türü yazmasını iyi kavruyorum. Diğer şiir türlerinde aşk şiir türü daha çok yatkın olduğum için yazıyorum. Bazı merak edenler, izleyicim bilgisi olsun. Her şeyde bir kabiliyet var. Rabbim de bana bunu aşk şiiri yazmak çok güzel beceriyorum, yapıyorum. Cümleyi kuruyorum kafiye, heceyle. Ama diğer şiir türlerini pek becermiyorum. Ve benim YouTube'da abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın.